Heh. Afraid yazıyor, korkak yazıyor. Piç. Yeah, parti. Ney bu? Okudum, kabul ediyorum. Dexter. İsme bak. Oo. Ha, bir canlı iki kör. Ben yıkayacağım oğlum. Belki hile yapıyorum. Kendi doldurdu ama belki işine gelecek şekilde doldurdu. Hissediyorum, saplayacağım. Siktir. Ne oldu şimdi? Allah'ımıza kavuşturdu mu bizi? <laughs> Ver bakalım şunu. Tut aslan parçası. Ne oldu? Bir yüzün değişti. Bu direkt buna saplayacağım ben. Tut bakalım aslanım. İşte bu. Üf, her taraf kan oldu ya. Dexter. Yeah. Bunlar ne? Oo. Şimdi üçüncüyü de kazanırsam ne oluyor? Testere. Büyüteç. Oo, çok iyi eşyalar geldi kral. Mükemmel. Bana vereceksin önce. Bu ne? Boş. Ne haber kaltak? Umarım beni özlemişsindir. on numara, on numara. Şu an keyfim çok yerine geldi.
Hile, kesin hile, kesin hile. Kelepçe ne işe yarıyor? Bu ne oluyor? General Liability of God bir şeyler dedi lan. Hmm, kendi kendini kelepçeledi. Vay zeki. Hayır, olmadı. Yes. Kahrol kahpe köpek. Tüh. Her şeyi kullanacak şimdi. Bağla beni moruk. Sen yapacağın işe tüküreyim. Sigara ne işe yarıyor? Şatka şey ne işe yarıyor? E, ne- öldüm. Lan? Yaşıyorum. E ben öldüm. Kendini uçur havaya. Evet, işte bu. Yeter artık ha. Bu bira ne işe yarıyor? üçe iki. Ver bakayım. Bir saniye, altta herhalde bir açıklama yazıyor. Ne? L J X. Ha aynen. Mermiyi boşa çıkartıyormuş. Titriyorum lan. Köpek gibi titriyorum. Öldün. Şansımı deniyorum ve başarıyor muyum? Yok. Lütfen canlılardan biri çıksın. Oh yeah. Bir daha canlı çıksın. Dolu ama şimdi. Tadı kaçtı. Ver biraderim. Ne var? Tamam.
Saçma kararlar, saçma. Hadi bam. Püh. İç bam. Boş çıktığı an kelepçeyi kullanacağım. Heh, tamam. Kendini kelepçele bam. Bu işin tadı kaçtı Muhsin. Hmm. Garantiye alacağım işimi. Seni cehennemin dibine yollayacağım adamım. Yeah, işte bu. İşte böyle saplarlar. Ben işim... Bu, bu şimdi ne oluyor? Long last we arrived at the final showdown. Oo, oyun bu kadar mı lan? Hiç sanmıyorum. Ne lan bu? Hayır. Namussuz adam. Birayı şuraya koyak. Kepçeyi buraya. Bu adam çok namussuz moruk. You know the drill diyor. Allah'ım. Yükle bakalım. Boş mu dolu mu yavrum? Boş. Boşalt. Bu akşama zor mu? Ha, bu aşama zor. Her türlü bir canı gitti bu moronun. İşte bu. Bu aşamayı geçersek ne oluyor? Bitiyor mu oyun? Boş ki. Bak. Hı hı, kendine sıkacaksın sonraki el kaltak. Boş olup olmadığını bilmiyordum ki İlker. Aa, sigara. Bir daha sigara. Oğlum bu ne lan? Kötü örnek oluyor bana. Uuu, şiş. Sen şunu bir al. Şununla da şunu bir kesek. Şimdi sana bir patlatayım. Ama bu olmadı Muhsin. Bu işin tadı kaçıyor Muhsin. <gasps> Yeniden mi oluyor? Ben eli kilitli kaldığı sürece şeyi sandım. Eyvah eyvah, biz öldük ya oğlum. Bu da boş çıkarsa öldük.
Reis sakin ol. Bak şimdi içindeki mermiye bakacak. Dolu. Elimi kelepçeleyecek. Tüfeğin ucunu kesecek. Bir saniye, boş. Şerefsiz. Kelepçeledi, tamam. Aa, dolu yattı. Keriz. Keriz. Cukrasını yakacak. Pompalıyı kesmeden mi atacaksın? Kapak olsun. İçtiğin sigara da götünde patlasın. İşte bu, işte bu. Amına koyayım, niye sıra bende değil? Kelepçeli miyim? Elimi kelepçeleyecek, vuracak şeyle, testereyle. Tamam, geçmiş olsun. Hayır, hayır, biz öldük. İki canımız gitti. Ne? <laughs> Abi şaka şu an. Bizim ölmemizi istiyor gibi davranıyor. Tamam. Tamam Ahmet. Öldür bu kaltağı. Hadi. Yes. Abi çok korkutucu ya. <laughs> Ver lan eşyalarımı. Mercek işime yarar. Testere severim. Kelepçe oh oh oh. Mercek ooo vay seni vay. Oğlum çok zevkliymiş lan bu oyun, sardı ha. Vay seni vay. Önce bir bakak. Boş mu dolu mu? Boş. Enerji sikeceği. İç bam. Bir daha bak bam. Amına ke. Boş. Yapacağımız şey belli. Kendimize sıkacağız ki onu da kendine sıkması gerekecek. Kendine sık. Bir saniye. Kendini kelepçele yavrum. Benim için bir iyilik yap, güzellik. Ölümüne ha? Ha? Ölümüne ha? Al sana ölümüne. Woohoo! Woohoo! Al sana ölümüne. Tek oturuşta bitiriyorum. Abi çok sardı lan, köpek gibi. Are you ready? He. Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı? Bu oyun bu kadar olamaz.
Abi tek seferde bu oyunu bitirmiş olamam. Kesin bomba var. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, ne? yedi, on dört. on dört. Şurada da ortalama iki desek on dört çarpı ikiden yirmi sekiz. Oha otuz. mister Beast gibi oldu. Bu ne oğlum? yetmiş k para kazanmışız. Keriz malı birader. Oyunu iade ediyorum, bu kadar ya.